Yeni oyuncağımız hayırlı olsun. İnşallah işimizi görür yani. Kaldır bakayım Altuğ. Azıcık. Kaldır.
Kol ayarı yapmak lazım.
Tamam, yaparız. Şimdi sür o şeyini. Traktörü ileri al. Düz git, düz. Kaldır biraz daha. Kaldır, kolu kaldır.
Kalkıyor bu kadar.
<laughs>
Gücü yetmedi.
Tamam. Yeni oyuncağımız bu. Bakalım iş görecek mi? Arabayı buraya yanaştırdık. Traktörle şey yaptık. Geri gelme.
Ha?
Geri mi geleceksin?
Oraya gelmeyeyim mi?
Gel. Dur, on çarpar diye şimdi.
Ayarlarız.
İyi, hadi gel. Yavaş, dikkat et. Kolu indir istersen aşağı.
Ha?
Aşağı indir kolunu. İndir indir indir.
Ne yapayım?
Git şimdi şuraya. Şu taşı bir almaya çalışsana. Gel, gerçi kollar ayarlı değil de. Şuraya çık, şuraya. Şuraya çık, şurayı geri geri al. Ezme lan taşları, düz git işte. Kolun ayarını yapmak lazım. Tekere sürtüyor mu? He?
Allah sürtebilir gibi.
Onu bir indir. Az bir şey. Sürtüyor.
Ha. Durdur video şey yapalım.
<laughs> Alamadın Altuğ.
Alamadım.
Neyse, kepçe görevi görüyor ama.
Ha?
Kepçe görevi gördü.
<laughs>
En aşağıya indir şimdi. Ha. Biraz sol yaparak gel. Kaldır. Taktı. Gel.
Gelemiyor.
Kaldır o zaman. Orada taş var demek ki. Heh, kaldır gel şimdi. Çok kaldırdım babacığım, 5 saat.
Bu piston şey, ben bir şey yapamıyorum ki. Kaç kere diyeceğim.
Tamam.
Alamıyor adam.
Neyse, taş toplayacağız sonuçta. Atacağız içine o zaman. Yapacak bir şey yok.
Öyle.
Tamam, şuradan gel o zaman. Şuradan gel de içine koyayım bari şunu. Tamam, dur orada, dur orada. İndir şeyi, kolunu. Kaldır.
Nereye gideyim?
Böyle mi duruyor şimdi?
Ha?
Bu kadar. Kaldır bakayım tamamen. Burada.
Orta kolu alınca daha rahat olur.
İnşallah. Orta kolu kaçlık alacağız. Onu düşünüyorum da şimdi.
Yani çünkü bu ağzını ayarlayabileceğiz ya o zaman. Daha rahat olur yani.
Tamam. 60'lık mı alacağız oraya o zaman? Öyle bir şey alacağız.
Onu bilmiyorum. Onu araştırıp bakacağız.
Tamam. İyi, hadi eline sağlık.
Nereye götüreyim?
Bilmiyorum, bir yere dökeceğiz onu tekrar.
Götürsen onu içeri. Şimdilik parka aldık. Taş toplama makinesi olarak aldık ama esas harfiyatta işimize yarayacak gibi duruyor. Orta kolu hidrolik alacağız. Muhtemelen 60'lık veya 60'lık alacağız herhalde orta kolu. 60'lık hidrolik bir orta kolu aldığımız takdirde sanki iş görecek gibi duruyor. Görmezse bir şey diyemiyorum. Şimdilik böyle. Hoşça kal.